Merhaba arkadaşlar. Doğrusal denklem grafiklerinden ekstra orijinden geçeni işliyoruz. Evet. Burada farklı versiyonda verdim. Şimdi düzenleyip şey yapacağım. Ee, göstereceğim. Şurası x, burası y diyelim. Evet, gördüğünüz gibi x bölü iki eksi y bölü beş eşittir sıfırmış. Şu benim hiç sevmediğim şey. Hem bir karşılıklı değiller hem kesirler var. Hiç sevmedim modda. Şu arkadaşı karşıya atıyorum. X bölü iki eşittir y bölü beş oldu. Eksi iki y eksi y bölü beş, karşı tarafta y bölü beş oldu. Şimdi çapraz çarpım yapıyoruz. Bu halini de sevmiyorum. Kesiri de sevmiyorum. beş kere x beş x, iki kere y iki y. Şimdi geçen seneki oran orantı konusundan bunları hatırlıyorsunuz. X karşıdaki ikiyi alıyor. Y karşıdaki beşi alıyor. Tamam mı? Burası çok önemli. İhtiyacımız olan nokta ikiye beş noktası. Bu ne demek? Doğrusal denklem, yani belli bir şeyde gidiyor. iki tost beş lira. iki ile çarp dört tost on lira olur. E, on ile çarp yirmi tost elli lira olur. E, yüz ile çarp iki yüz tost beş yüz lira olur. E, genel olarak tüm bu sayılar bunu sağlıyor. Aynı doğrusal grafikle gidiyor. Şu tabloyu hatırlamışsınızdır iki video önce. Şimdi bunun grafiği lazım bize. Bunların orijinden geçenleri bak. X var, Y var, sayı yok. Şu öndeki sayıları saymıyorum. Sabit terim yok. Sabit terim yoksa bu orijinden geçiyor. Diğer noktamız ilk ikiye beş noktası. iki tost beş lira. Şurası T L grafiği, burası tost sayısı grafiği olsun. bir, iki, iki tost. bir, iki, üç, dört, beş. beş lira olsun. Şöyle. iki tost beş lira. dört tost on lira. Tamam mı? Böyle böyle devam ediyor. Bize herhangi ikisi lazım. Ya bu olur ya bu olur. Ee, ben birini orijinden geçirip diğerini de şuradan alıyorum. X karşıdaki ikiyi, Y karşıdaki beşi alıyor. Burayı unutmayın. X karşıdaki ikiyi, Y karşıdaki beşi alıyor. X'in iki, Y'nin beş olduğu nokta burası. Daha sonra bu iki noktayı birleştiriyoruz. Zaten üçüncü noktada otomatikman oradan geçmek zorunda. Çünkü doğrusal. Burada bir ton değer var. Tamam mı? Ee, bir tost iki buçuk liraya denk gelecek yani. İyi, iyi hesabı tutu-, tutunca. Ee, öyle düşünün. Ee, burada sağlayan milyonlarca değer var. Biz iki tanesi bize yetiyor. Biri orijinden, biri de şu karşılıklı aldığımız. Şunu birleştirince grafiğimiz oluşmuş oldu. Evet, bir sonraki videoda, e, eksenlerden geçene bakacağız. Görüşmek üzere.